Söyleyeyim mi ya? Çok kötü ya. Bilmiyorum ben de.
Biz açık insanlarız, konuşuruz. Bende ne marifetler var daha.
Görse şey sanatlar ama ne? Kulaklık falan takarsın sussunlar diye.
Aferin bak tanıyorsun beni ha. Aferin.
Bir zahmet artık yani kaç sene oldu.
Gerçekten ses çok güzel.
Sesim yalan söylüyor.
Küçük bir şey alalım.
Üçte biter.
Partneriniz sizce hiç kopya çekmiş midir?
Çekmeyen var mı? <laughs> Ne? Sen zaten net çekmişsindir.
Evet değil mi? Ben çekmezsem sınıfı geçemem.
Hepimiz çekmişizdir ya mutlaka.
Ama sen nasıl çekeceksin ki?
Nasıl çekemeyeyim? Bende ne marifetler var daha.
Görse şey sanatlar ama ne? Ha yani nasıl çektiğini düşündüm de.
Hep her zaman.
Peki sizce partneriniz dış görünüşe önem verir mi?
Veriyor net zaten hani mutlaka verir.
Ben mi sen mi daha fazla?
Sen.
Sen. Ben makyaj yapmıyorum.
Sen. Ee, tamam ben.
Partneriniz mahallesinde kavga çıksa izlemek için koşarak pencereye çıkar mı?
Direkt dışarı çıkar.
Umrunda olmaz bence senin ya. He?
Çıkmam ki ne yapayım izleyip.
Kulaklık falan takarsın sussunlar diye.
Aferin bak tanıyorsun beni ha. Aferin.
Bir zahmet artık yani kaç sene oldu.
Partneriniz 10 milyon için alnına nazar boncuğu dövmesi yaptırır mı?
Şimdi dolar mı <laughs> TL?
Dolar.
Değişir. Hayırdı da evete döndü sana.
Yapar.
Yaparız ama ne tarafına?
Yapar.
Direkt ortasına mı sağa sola
Tam ortasına.
Tam ortasına.
bir yere?
Buraya. Yapar.
Şöyle köşeler olsa biraz saçımla kapatırım.
Yok yok yaparsın. Beraber yaparız sıkıntı yok.
Partneriniz duşta şarkı söyler mi?
Evet.
Hep söylüyorsun zaten.
Sen de söylüyorsun. Söyle- Normalde de söylüyorum zaten.
Sürekli susmuyor ya. Başımın etini yok karavanı. Sürekli konuşuyor.
Ama şimdi sesim güzel olduğu için.
Sürekli şarkı. Ya sus.
Sesim güzel olmasa söylemem şarkı.
Git oradan ya.
Utanıyorum şu an.
Hadi.
Toz pembe masallarım vardı benim seninle Gidiyorduk arka mahallelerde el ele Yolu unuturduk ya hatırladın mı sen de Gömleğimde kokun duruyor koydum öylece
Seninle geziyorduk arka mahallelerde el ele.
Partneriniz yemek yemeyi sever mi?
Ben zorla yediriyorum kendisine Yani zorla Ben olmasam büyük ihtimal hayatı boyunca yemek yemeyecek Ben severim ya.
Evet ben hiç sevmem. Sürekli Sen de yemeği seviyorsun. Seviyor, bayağı seviyor.
Severiz.
Güzel.
Partneriniz sosyal medya bağımlısı mıdır?
Evet doğru. Telefon elinden düşmüyor zaten.
Ama sen de çok Instagram'da Reels'larda dolaşıyorsun.
Ama ben- futbol videosu ben futbol videosu izliyorum.
Bana laf ediyorsun TikTok izliyorsun diye Reels'lerin hepsi TikTok zaten.
Hayır ben şimdi TikTok'a karşı bir insanım.
Evet, e, bağımlı değil. Ben çok bağımlıyım.
Evet öyle.
Telefonu bırakamıyorum elimden.
Bazen alıp kenara koymam gerekiyor. Annesi gibi falanım yani o yüzden zor oluyor benim hayatım.
Partnerinizin gizli bir günlüğü var mıdır?
Senin kesin vardır ya.
Senin kesin yoktur.
Senin kesin vardır yazıyordur. Hey günlük diye başlıyordur.
Hayır, senin yok değil mi?
Sence var mı yani?
Benim var ama öyle şeyler yazmıyorum.
Yani kalem en son yazdığımda
Partneriniz izleyeceği filmin ya da okuyacağı kitabın sonuna önden bakar mı?
Ben bakmam da sen kesin bakarsın.
Hayır sen bakarsın.
Ben bakmam.
Ben de bakmam ki.
Sen bakarsın ya sen dayanamazsın ki.
Ben bakmam. Ya niye dayanamayayım bakmam.
Ay ne olacak şimdi <laughs> diye bakarsın kitabın.
Tamam baktım birkaç defa.
Kitabın sonuna bakarım da filmin sonuna bakmam.
Tamam kitabın sonuna bakarsın o yüzden evet.
Partneriniz tabakta kalan son bisküviyi yer mi?
Yer.
Ben de yerim o yüzden büyük bazen <laughs> kapışabiliyoruz.
Kahramanda bir tartışma çıkabiliyor bu yüzden.
Partnerinizin sadece kendi bildiği bir sırrı var mıdır?
Yoktur ya herhalde.
Yoktur. Yoktur diyorum. Biz açık insanlarız, konuşuruz.
Yoktur diyorum ben de. Ben yoktur diyorum.
Yoktur.
Varsa atar giderim buradan.
Varsa ölüm. Varsa bıraktım seni, bitti.
Giderim buradan.
Vardır, yoktur.
Partneriniz sevdiği kişi için çiğ tavuk yer mi?
Sen, sen de öyle bir şey seziyorum ben.
Ben yerim. Sen yemezsin ama.
Ben yemem hiç.
Ben yerim. Senin için de yerdim mesela. Koysalar şuraya yerdim.
Yer misin benim için? Umurumda olmaz biliyor musun?
Ama ben vejetaryenim yemem şaka yaptım.
Partneriniz en yakın arkadaşının sevmediği kişiyle arkadaş olur mu?
Sen olursun. Ben olmam da.
Ben olur muyum?
Hadi olmazsın hadi bak.
Olmam asla olmam.
Çok sert baktın.
Partneriniz birinden hoşlanmadığını ya da hoşlandığını direkt kendisine söyler mi?
Sen o kadar açık söylemezsin ama söylersin.
Söylerim de söyleyemez.
Ben asla.
Ben gider söylerim o söylemez yani.
Evet ben.
Onun sevmediğini söylerim o söyleyemez.
Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı ve bitti.
Ya. Ya çok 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 eğlendik.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz bay bay.
Kendinize dikkat edin.